Tüm şantiye şeflerinin ve şantiye şefi olacakların dikkatine. Arkadaşlar, şantiye şefliği yönetmeliğinde resmi gazete kararı ile 16 Eylül 2025 tarihine değişiklik yapıldı. Özet çıkarmaya çalıştım. Gelin birlikte inceleyelim. Şantiye şefleri bakanlığın belirlediği kurallara göre şantiyede yapılan tüm işleri şantiye M üzerinden elektronik deftere girmek zorunda. Bu deftere yazılan bilgilerin doğruluğundan tamamen şantiye şefi sorumlu. Şantiye defterine kayıt yapmak belediye, bakanlık gibi kurumlara yapılması gereken resmi bildirimler yerine de geçmiyor. Yani deftere yazdım, görevimi yaptım anlamına da gelmiyor. Bir de şantiye şefi denetim formu paylaşıldı. Şantiye şefinin üstlendiği tüm şantiyeler eş zamanlı olarak yılda en az bir kere bakanlık tarafından denetlenecekmiş. Bu denetimler sırasında şantiye mahallinde denetim formu dolduruluyor, şantiye M sistemine yükleniyor. Şantiyede şantiye şefi bulundurulmazsa da yapım işinin sürdürülmesine müsaade edilmez diye de belirtilmiş. Kısacası şantiye şeflerine yeni sorumluluklar ekleyerek bu sorumlulukların da denetlenip usulsüzlüklere yaptırım uygulayacaklarını belirtmişler. Bu resmi kararla bir de teknik öğretmen ve teknikerlerin imza sınırları netleştirilmiş. 1500 metrekareyi geçmeyen, yapı yüksekliğinin de 17,5 metreyi geçmemesi şartıyla belirttikleri yapı sınıfları içerisinde aynı anda 3 şantiyede şantiye şefliği yapabilecekleri açıklanmış. Bu şantiye M sisteminin yürürlüğe girme tarihi 1 Ocak 2026. Diğer hususların yürürlüğe girme tarihi ise yayımlanma tarihi. Arkadaşlar, şantiye şefliği sadece imza atmak değil, tam zamanlı sorumluluk gerektiriyor. Yani bulunmadığınız şantiyeye imza atarak bu sorumlulukların altına girmemenizi öneriyorum. Sizce bu değişiklikler sektörümüzü nasıl etkiler? Beğenip takip ederek yeni gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.